İyi akşamlar. Hocam nasılsınız? İyi akşamlar. Sayın Başkanım iyi akşamlar. Hocam iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Orkestra bir bütün. Her enstrüman ruhun farklı bir rengi. Dünyada ben
Gerçekten eksikliğini hissetmişiz ki bugün burada salon hınca hınç dolu. Çok sayıda da yer olmadığı için gidenler de oldu. Tek kelimeyle çok güzel hareketler bunlar diyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii Kenan abi bana teşekkür etti ama ben de herkesin huzurunda Kenan abiye bitip tükenmeyen enerjisi için kocaman bir alkış alalım. İyi yapılan, güzel yapılan işi her zaman takdir edelim, tebrik edelim. Hep beraber bu şehirde omuz omuza yaşıyoruz. Bu şehirde kalıcı kılmak için de kültürel alanda, sanatsal alanda, sportif alanda, hangi alanda olursa olsun şehrimize yeni yeni markalar kazandırmamız lazım.
Allah'ın bize bahşettiği zaten çok güzel bir coğrafyamız var. Hem bu coğrafyayı koruyacağız hem de burada kültürle, sanatla yaşayacağız. En doğru bildiğimiz yoldan, kültürden, sanattan ayrılmadan çok güzel işler yapmaya hep beraber devam edeceğiz. Filarmoni Orkestramızın çok değerli şefimiz Tamer Bey'e ve çok değerli sanatçılarımıza, herkese bir kez daha kocaman teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı huzurlu güzel akşamlar diliyorum ben de.
Sayın Ulaş Tepe'ye teşekkür borcumuzu ifade etmek istiyorum. Nedir diyecek olursanız, bu orkestranın 10 aydan fazla bir süre kendisinin önceki belediye başkanlığı döneminde Gülyalı Belediye Başkanlığı mevkiini, odasını tahsis ederek Samsun'dan, Giresun'dan ve Ordu'dan gelen arkadaşlarla birlikte çalışmaya tahsis ettiği için Sayın Başkanım lütfen ayağa kalkın, size teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. 40 kişilik bir orkestrayla, bunun 7'si Giresun Üniversitesi'nden, 7'si Samsun Üniversitesi'nden, 8 tanesi üyesi Samsun Opera ve Balesi Orkestrası'ndan, 20 tanesi Ordu Üniversitesi'nden ve 3 tanesi de Ordu'daki liselerdeki müzik öğretmenlerinden kurulu 40 kişilik orkestradan bahsediyoruz. Bu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hiçbir menfaat beklemeden sırf gençlere hizmet, bu ülkenin geleceğine hizmet için çalıştılar.
Biz ailecek Giresun'dan geldik. Dün akşam Giresun'da konseri kaçırmıştık. Bu akşam kaçırmak istemedik. Harika bir konser dinledik. Emeği geçenlere çok teşekkür ederiz. Duygumuzu pekiştiriyoruz, duygumuzu besliyoruz. Güzel zaman geçiriyoruz. Aynı zamanda bu kültürü çocuklara da aktarmış oluyoruz. Çocuklarımızla beraber geldik. Güzel çalışmalar. Devamını dileriz. Zevkle dinleriz biz de.
Konser çok güzeldi. Zaten hani orada da böyle ulaşamadığımız bir şeydi. Klasik bir konser. Ulaş Başkan'a, Altınordu'ya teşekkür ediyoruz.
Ordu için çok güzel bence. Yani çok beğendim. Çok güzel bir çalışmaydı. Katkısı bulunan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Emeği geçen herkese. Ekip çok sağlam. Sağ olsun belediye başkanımız, üniversite rektörü yardımcımız üniversitede hep arkalarında destek olmuşlar. Organizasyona bayıldım. Çok güzel. Ben de emekli müzik öğretmeniyim çünkü. Çok hoşuma gitti. Artarak çoğalmasını istiyoruz.